Son hazırlıklarını yaptı Cihan Aydın da ve mücadeleyi başlattı. Ferdi bıraktı. Szymanski. Top Fenerbahçe'de. Ortaya döndü Fred. Şimdi İrfan Can'a. Edin Dzeko. Ceza alana doğru havalandırdı. Tehlike büyüyor. Orta gol şansı. Şut gol! Top ağlara gitti. Yine Szymanski. Szymanski attı 3. dakika. İlk tehlikeli atak, ilk şut. Fenerbahçe 1-0 önde Szymanski. Maçın başında Fenerbahçe golü buluyor. Varešanović. Baskı var Fenerbahçe'den, bir kez daha kazandı Sarı lacivertliler. Savunma dengesiz yakalandı. Ceza alanı gol pozisyonu açıdan aldı. Vuruş Gökhan son anda. Son anda Gökhan korner. Biraz daha sol kanadı daha fazla kullanıyor Sarı lacivertliler. Fred. Fred kalabalık savunma arasından çıkartamadı topu, atak devam ediyor İsmail'le. Şimdi içeriye Dzeko, gol şansı. Dzeko vurdu. Son anda bir müdahale. Korner. Şimdi uzun bir top ileriye. Osayi Samuel'den önce Benhur kafayı vurdu. Mithat ayakta kalmaya çalışıyor. Orta alanda Djiku girdi araya. Djiku'dan sol kanada. Szymanski aldı. Szymanski baktı içeriye. Yaptı ortayı. Fred vurdu. İstediği gibi vuramadı yine. Fred bu kez pozisyonda. Pas bekliyor ileride Minçev. Kendini gösterdi Minçev. Sıyrıldı rakibinden. Djiku'dan Minçev süratlendi. Girdi içeriye. Yaptı ortayı. Uzak bölge. Gol pozisyonu. Varešanović vurdu Livakovic. Livakovic gole izin vermedi. Ferdi'nin desteği. Ferdi. Dört arkadaşı içeride. Orta uzak bölgeye doğru. Penaltı bekledi Fenerbahçeliler. Cihan Aydın'a koşuyor Fenerbahçeli oyuncular. Hayır diyor hakem.
Oyunu hareketlendirdi Gökhan. Osayi Samuel, Benhur mücadelesi. Boyer'e fırsat vermedi. Osayi Samuel, Szymanski aradan içeriye doğru. Fred aldı. İçeride Dzeko. Ortaya Dzeko. İzliyor Cihan Aydın. Evet. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Elle müdahale. İşareti o yönde Cihan Aydın'ın. İşte pozisyon bu. Shelby serbest vuruşla oyunu devam ettirecek. Szymanski avantajı kaptı. İkili mücadele Mithat'ta devam ediyor. Fred girdi araya. İrfan Can ceza alanında. Ortaya doğru döndü. Tehlike büyüyor. Tadic derinlemesine. Dzeko! Dzeko! Dzeko dışarı attı. Tüm hatlarıyla savunmada Çaykur Rizespor. Szymanski paslaşarak kullanıldı. Tadic. Szymanski yeniden geriye döndü. Ferdi soluna çekti. Yeniden Szymanski. Orta hazırlığı. Savunmadan sekti. Gol şansı. Şut ve top ağlarda. Top ağlarda İrfan Can. İrfan Can attı. 47. dakika. İlk yarının başında, ikinci yarının yine başında goller geliyor. Fenerbahçe 2-0 yaptı durumu. Pres devam ediyor. İsmail kazandırdı arkadaşına. Şimdi içeriye doğru tek top Dzeko. Fred kontrol açıdan aldı. Yerde kaldı. Yine penaltı beklentileri var. Devam ediyor oyun. Tek top burada Dzeko'dan Fred. Topuk pası Osayi Samuel'den. İrfan Can havalandırıyor tekrar ona. Osayi Samuel ceza alanı. Yine penaltı beklentileri var. Devam ediyor oyun. Topuk pası İrfan Can'dan. İsmail ortaladı. Ceza alanı gelişine üstel out. Edin Dzeko. Fenerbahçe'nin geniş alan bulabileceği anlar, yaşayabileceği dakikalar. Bu arada çok şık bir hareket İrfan Can'dan. Fred'e doğru tekrar İrfan Can. Savunma arkasına gol şansı Dzeko. Dzeko attı. 62. dakika. Dzeko çok şık bir son vuruş. 3-0 oldu. Asist İrfan Can. İşte golün gelişimi. Gol öncesi nefis bir hareket İrfan Can'dan. Aradan o güzel hareketini bu şık pasla süslüyor.
Yeniden İsmail. Pas içeriye. Tadic. Şimdi sağ kanattan içeri girdi Osayi Samuel. Kale alanı, gol şansı. Dokunamadı Tadic, ikinci hamle. Tadic yerde. Gözler yine hakemde. Penaltı bekliyor Fenerbahçe. Fred. Ferdi. Shelby'den sıyrılma çabasında gönderdi Joshua King'e. Süratli Joshua King sokuldu içeriye. Ceza alanı üzeri açıyı buldu. Şut şansı vurdu. Savunmadan çek ve gol! Tadic attı. Tadic! Savunmadan seken top Dušan Tadic. 75. dakika. Pekala ile Chico mücadelesi köşe noktasını gösteriyor hakem. 6 oyuncu var Çaykur Rizespor'dan. Uzak bölgeye doğru Livakovic. Tek yumruk. Uzak bölge. Shelby açıyı buldu. Şut dışarıya. Jonjo Shelvey. Fenerbahçe'de yedek kulübesinde bir değişiklik daha olacak az sonra ama şimdi Fenerbahçe 5. gol şansı buldu. Osayi Samuel. Ceza alanında yerde. Devam ediyor oyun. İşte Osayi Samuel'in Benhur'la mücadelesi. Uzun bir top sağ kanada. Mert Müldür'ün olduğu yere kontrol ceza alanı içinde. Gol şansı vurdu. Gökhan'ı geçemedi. Fred. Umut. Solunda Mert Hakan. Ona döndü. Mert Hakan. Joshua King daha solunda. Kazandıramadı. Attila Moji'den kritik hamle. Tehlike geçmedi. Tadic. Sert vurdu Gökhan. Umut geldi. Gökhan inanılmaz. İnanılmaz iki kurtarış Gökhan Akkan. Ferdi. Sıyrıldı rakibinden Zekiri'den. Ferdi süratlendi. Açıyı buldu. Sert vurdu. Direkten döndü. Ferdi Kadıoğlu. Atak devam ediyor. Ceza alanı bu kez Mert. Mert ortaladı. Joshua King! Joshua King attı. 90+3. Joshua King 5-0. Ve maç bitti sevgili seyirciler. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u farklı mağlup ediyor.